Komedi ekibi.
Komedi ekibi Sezen Salihcan. Ezberle. Bildiğiniz gibi vizyonda olan dizilerimizden biri de Öyle Bir Geçer Zaman Ki. Öyle Bir Geçer Zaman Ki de oynayan Cemile. Cemile'ye Üzülenler Derneği'yiz biz. Cemile'ye Üzülenler Derneği olarak üçün, üçüncü kocası Arif'in de ölmesi mümkündü. Ölmemesi bizi büyük bir şoka soktu.
<laughs>
Salihcan'a bağlanıyoruz.
Katy Perry sonunda itiyi tutarken uzayda kayboldu.
<laughs> Geçen yaz olduğu gibi plaja gittiğimde Justin Bieber'ı bir erkekle el ele görürsem onu oracıkta öldüreceğim.
<laughs> Angelina Jolie Brad Pitt'i her filmde dövüyor.
<laughs> Soner Kabadayı, Soner Kabadayı'ya, Soner Sarı Kabadayı'ya her zaman acımışımdır. Çünkü sarı ya da bunun gibi açık renkler bir kabadayıya hiç yakışmıyor.
<laughs> Miami'de Chicago kavgası çok güldürüyor.
<laughs> Bağlantımızın ikinci sezonu macera ekibi, yani bizim komedi dükkanımız, bizim komedi ekibimiz olarak bunu görüntülü çekmek istedik. Bizi görün, bizi anın istedik ve bize gülün istedik. Ama o anlamda değil. Dalga geçmek hiçbir zaman iyi olmadı hayatta. Bu yüzden şaka yapmayı seviyoruz. Sadece güldürmek şakalarımıza bağımlıdır.
Evet. Ve ben de. Bekir Bey'in videosu.
Salihcan, Salihcan.
Bekir. Bekir merhaba.
Programı kapat lütfen.
Ee, şimdi programımıza maalesef veda edeceğiz. Saat yirmi üç sıfır sıfırdayız. Ee, yarın saat dokuz sıfır sıfırda yeniden programımıza başlayacağız. Hoşça kalın.